Bana illa bir bıçak atacaksın ha. Sinirlendin mi lan? Doğru söyle bak.
Ты готов услышать нет?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tugay. Arkadaşlar bugün uzun süredir başlatmak istediğim bir seriyi şimdi başlatıyorum. Arkadaşlar herkes bana diyor işte gel bir vs atalım, korktun mu, gel bir vs atalım, işte ben e-sporcuyum filan, hep böyle küçük çocuklar, yani bana göre küçük, benim yaşım 24 bu arada. Arkadaşlar hep böyle hep böyle dedim ki en son bir seri çıkartayım, bunların dilinden anca böyle kurtulurum. E-sporcu küçük çocuklar diye bir seri başlattım. İlk videosunu Mustafa kardeşimle yapıyorum, küçük bir kardeşimiz. Siz de böyle videolara katılmak için arkadaşlar Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord'umuz açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Şimdi Mustafa'yla 1 vs 1 atacağız ve şunu da söyleyeyim, ondan sonra geçeyim. Arkadaşlar herkes soruyor işte uygun zahayı nereden alabilirim filan. Arkadaşlar uygun zahayı oynasana.com'dan alabilirsiniz. Bonuslu bir şekilde oynasana.com'a giriyorsunuz. Açıklama kısmında linki var. Store oynasana.com arkadaşlar. Oraya girdiniz, mesela atıyorum 5 TL'lik bir zah alacaksınız değil mi? Giriyorsunuz abi. Sepet ekle diyorsunuz, satın al diyorsunuz. Ondan sonra da indirim kodunuz var mı diyor ve oraya oyna Tugay yazıyorsunuz. Çok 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 uygun alıyorsunuz, hatta bedavaya alıyorsunuz diyebilirim. Artı size o da yetmiyor, bir de bayram kasası veriyor. Bilginiz olsun. Mustafa'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hadi bakayım başlayalım Mustafa. Mustafa fazla vurmayacaksın değil mi bana?
Bakacağız.
Bakacağız. Ve arkadaşlar oyunumuz başladı şimdi Mustafa'yla. Evet Mustafa, yaş kaç?
13 abi.
13. Ya Mustafa bana hep böyle diyorlar ki işte abi ben sporcuyum, benimle vs at filan. Seni de ben çağırdım zaten videoya. Yani böyle bir şey var mı Mustafa? Herkes diyor abi bir vs atalım işte korktun mu filan. Hadi senin sniper'ınla oynayayım.
Videolara falan girmek için abi.
<laughs>
Yani seninle kim video çekmek istemez ki?
Anladım. Hadi senin sniper'ınla oynuyorum yine. Nerede yaşıyorsun Mustafa?
Ben
Efendim?
Bartın'da oturuyorum.
Bartın.
Evet.
Okuyor musun peki?
Evet.
Oo güzel. İki böyle quick. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
8'e geçtim.
8'e geçtin.
Evet abi.
Büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun? Var mı öyle bir hayalin büyüyünce?
Futbolcu.
Futbolla ilgileniyorsun.
Halı sahalarda mı oynuyorsunuz? Okulda mı oynuyorsunuz?
Okulda bazen babamın arkadaşları falan öyle.
Hadi bakayım. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Siz de böyle videolara katılmak için dediğim gibi Discord kanalımıza gelmeniz lazım. O da açıklama kısmında olacak. Ve ilk şansımız Mustafa seriyi Mustafa ile başladı. Mustafa böyle vuruyorum, kızıyor mu?
Yok.
Peki bir comeback atabilir miyim diye bir şeyim var mı? Atar mısın bir comeback?
Ya yakın pek değil de.
Uzaktan mı? Tamam hadi uzaktan oynayalım. Ben uzağa gidiyorum. Hadi bekliyorum Mustafa seni. Oo, vurdu bir tane Mustafa. Şimdi 19 can var arkadaşlar, bakın şimdi. Hadi bakayım. <laughs> Peki bu nickin nereden geliyor? Jakka 01. Adanalı mısın yoksa diyeceğim de Bartınlıyım dedin. Jakka.
Ya o ismi abim koymuş. Bilmiyorum artık.
Peki Jakka'nın anlamı ne?
Onu vallahi abi
Oy. Senden bilmiyorsun.
Hons'tan o yok Hons'tan doğru oynuyordu. Öyle şey yaptı.
Ha, Hans oynuyorsun sen bir de.
Evet. Yani bıraktı o bizde.
Hans The Last Hope oyununu mu oynuyorsun sen?
Evet.
Daha başka hangi oyunlar? Bak ben Hans'ta beni biliyor musun peki?
Evet. Hans'tan beri takip ediyorum.
Ha sen Hans'tan takip ediyorsun beni. Lan adamsın lan sen.
Şey abim söylemişti bana. Abim sen belki tanırsın ya. Ben bilmiyorum.
He, anladım. Peki daha hani ne oyun oynuyorsun başka? Zula'dan başka?
Ben bilgisayar oyunu pek oynamıyorum. Hızlı oynuyorum.
Zula'yı da günde mesela kaç saat Zula oynuyorsun?
Öyle. Şöyle arkadaş bir de canlı yayın.
He, canlı yayınlarımıza katılıyorsun.
Evet.
Bu arada arkadaşlar siz de canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın diyorum.
Hepsine katılıyorum abi.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Videolarımızı da izliyorsun. Canlı yayınlarımıza da katılıyorsun. Eyvallah kardeşim, çok mutlu oldum. Ama sen de biraz sinirlenme gibi bir şey sezdim şimdi.
Yok ya şey ellerin ter.
Küfür ettin mi lan, doğru söyle. Senin oynayacağın oyunun ben bilmem neresini filan.
Yok abi ya.
Hayır.
Arkadaşlar bu seri tutarsa sizler de böyle 1vs1 atacağım. Bilginiz olsun. Yani Discord'a gelen tüm kardeşlerle hemen hemen yapmayı düşünüyorum. Ama videonun durumuna göre, hani video eğer izlenirse, yani severseniz bu seriyi, bu seriden devam etmeyi düşünüyorum. Hem sizler de böyle videoma katılırsınız, tanışmış oluruz. Aynı Mustafa kardeşim gibi. Mustafa kötü bir oyuncu değilsin. Hani yanlış anlama.
Yok zaten sıkıntı yok. Şey, sen çok iyisin.
Yok canım, estağfurullah. Ben de pek iyi değilimdir yani.
Nasıl değilsin?
Ama bu iyiydi. <laughs> Bak bu iyiydi. Oy, harika. Bana sormak istediğin bir soru var mı? Mesela. Yani neyi mi merak ediyorsun en çok? En çok merak ettiğin şey mesela.
<laughs> Şimdi aklıma gelmedi.
Tıkandın mı? <laughs>
<laughs> Evet. Mesela kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Yani şimdi şöyle, 2012'den beri YouTube kanalım aktif ama ara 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 verdiğim için böyle düzen tutmadı bir türlü. Ama bu sefer kesin bir dönüş yaptım. Abi bıçak diyorsun, bıçak diyorsun Mustafa.
Onları biliyorum ya.
Hadi bakayım. Bu arada kanserini biliyorsunuz Enes. Enes'te bir video gelsin mi? Arkadaşlar yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hatta bu dakikaya kadar
Bir şey sıkışınca zaten sıkıntı oluyor ya.
<laughs> arkadaşlar eğer Enes'te video gelmesini istiyorsanız, beni kanser eden biliyorsunuz, kaç tane mouse, kaç tane klavye kırdıran Enes Reis'i biliyorsunuz. Canlı yayınlardan, eskilerden tanıyanlar bilir Enes Reis'i. Kanseren lakabıyla. Enes'te video gelsin mi arkadaşlar? Eğer bu dakikaya kadar izliyorsanız buna bir cevap verin yorum olarak. Gelsin mi gelmesin mi? Hadi bakayım. Bak mesela bugün yayınımızı sen izledin değil mi? Kaç saat? 5 saat boyunca yayın yaptık ve ardından şu an seninle video çekiyoruz değil mi?
Evet abi.
Yani ve bu bununla kalmayacak tabii ki.
Daha şeyi var bunun. Edit de var.
Bunun editi var, yüklemesi var, küçük resmi var. Yani burada bayağı bir emek söz konusu maalesef. Umarım biz de istediğimiz noktalara geleceğiz. Hani büyük bir hedefimiz yok ama böyle ufak da olsa bir aile olmaya çalışıyoruz ve bunu yaptığımızı düşünüyorum ben zaten. Neredesin? Haydi! Sen ne yaptın ya? Sen nasıl beni bir tuzağa düşürdün böyle Mustafa? Hadi bakayım. Acaba Mustafa bu serinin ikincisinde, yani ikinci serisinde kimlerle karşılaşacağız? Kimlerle oyun oynayacağız bilmiyorum. Yani şu an Mustafa içinden feryat ediyor. Lanet olsun senin gibi oyuncuya. <laughs>
Yok abi de şimdi bulamadım.
Sinirlendin lan, doğru söyle bak.
Yok vuruyor. Şey yapıyorum biraz.
Ama hırs yaptın değil mi? Hırs yaptın yani.
Her şeyi de yapıyorum.
Bak Kar98'i kullanıyorsan sürekli yakın oynamaya çalış. Çünkü Kar98'in noskop denemeleri, yani mermiler sabit gittiği için hep yakın oynuyor. Ya biraz da senin eline bağlı ama.
Bir, hani şey ya ben mesela kıpırdayana falan şey yapabiliyorum da sıkıntı şuradan mesela çok küçük bir hedef kıpırdamıyor ki vuramıyorum. O adam vurana kadar beni vurmuş oluyor zaten. Yani tam hedef götüremiyorum.
Anladım kardeşim. Ama sen de fena değilsin yani. Şimdi bakma. Belki de hani elin ısınmadı. Gerçi bugün de benim ilk oyunum ama bıçak atacağım diyor.
Hemen giremedim.
Gel. Bir bıçak atalım. Hadi bakayım. <laughs>
Ah.
Bıçağın gölge galiba. Hadi senin sniper'ınla oynayacağım bakayım. Ses kasmayı biliyorsun değil mi Mustafa?
Evet abi biliyorum.
Bak bu oyunda önemli olan şeylerden bir tanesidir. FPS oyunlarında genelde. Canın gitti mi?
Efendim abi?
Canın gitti miydi? Az önce bıçak attım da. Arkadaşlar çocuk çok tatlı ve nasıl diyeyim çok terbiyeli bir çocuk. Hani belli böyle fazla bir konuşkan bir çocuk değil. Kardeşim benim iyi ki geldi videoya. Siz de böyle gelebilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Yani bu seriyi mesela çekeceğim zaman ben Instagram'dan duyuracağım arkadaşlar. Instagram'ım da bu arada Tugi_01. Eğer buraya kadar izliyorsanız arkadaşlar Instagram'a gelmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Oradan bu serinin devamının postunu atarım. Oradan siz de gelirsiniz arkadaşlar. Sizlerle de böyle videolar yaparız. Ben güzel bir seri olduğuna inanıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz diye düşünüyorum. Beğenirseniz arkadaşlar önemli olan bir like, yani beğendiğinize dair bir like bırakırsanız, yani bir iz bırakırsanız arkadaşlar bu serinin devamları gelir. Oydi. Şu an benim base'tesin ama kaç oradan kaç. Bana illa bir bıçak atacaksın ha. Al sana bıçak. Şeker gibi bir kardeşimiz. Allah annesine babasına bağışlasın.
Tam
Çok efendi bir kardeşimiz. Umarım sizler de böyle videolara katılırsınız ve sizlerle de tanışırız arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu videoya güzel bir like bekliyorum.
Abi sen kaç baş oyun
Efendim?
açıldığından beri oynuyor musun bu?
Yok. Oyun açıldığından beri oynamıyorum. Ama güzel vurdun ha. No scope vurdun değil mi? Gerçekten güzel vurdun.
Oradan habire oradan çıkıyor.
Hadi bacak yedim ve bir canım var. Lan. Lan. Ah.
Hadi bakayım. Bak şimdi bak. Öyle beklemeyeceksin işte bak.
Kastı da o ses geldi o.
Öyle uzun. Bak mesela herkes tek oynuyoruz, hani böyle çok kalabalık oluyor. Herkes her yerden çıkıyor ya. Onun gibi düşün. Mesela fazla zoom tuttuğunda şu oluyor. Adam geliyor vuruyor seni. Başka bir yerden çıkıp. Ya onun gibi düşün VS'lere. <laughs> Güzeldi bak, güzeldi. Neredesin? Oo, çok güzel vurdun lan. Ama maçı ben kazandım. Kardeşim benim, videoya geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Tanıştığıma çok memnun oldum. Eline koluna sağlık. Öpüyorum seni. Var mı videodan bir şey demek istediğin bir şey var mı?
Like atsa yeter.
Herkes like atsa yeter dedi Mustafa kardeşim ve diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar, öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi bir like atarsanız çok mutlu edersiniz. Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.